Sabah sabahın beş buçuğu saat.
Senin de kamyon araban var abi. Senin de kamyon araban var. Yapma ya.
Ya, yok ya.
Vallahi mı?
Ya.
Amına koyduğumun malı.
Nöbetçiye bakacağız şimdi. Nöbetini tutuyor mu, tutmuyor mu? Hadi gelin bakalım.
Tutmuyor mu nöbet?
Adam, adam.
Ataberk öyle söylemeseydin iyiydi. Hocam bende de kabriyo var. <laughs> Sıkıntı yok. Hayır. Asker uyuyor. Komutan mı bu yanına giden? Rütbeli miydi gördünüz mü? Ananı sikeyim. Chat. Organizasyona bak. Şimdi kepten gözüküyor ya uyuyup uyumadığı. Bak bak. Tüfeğin üstüne kepi... Ananı sikeyim. Kim diyor ki Türk askeri? Şu zekaya bak. Dayı neyi? Bir şeyin üstüne tüfeği koymuş. Tüfeğin üstüne... <laughs> Helal olsun lan. Bence buna ceza yazılmamalı abi. Buna kesinlikle ceza yazılmamalı diye düşünüyorum ben. Muhakkak.
İşte pezevenk asker. Fırat, şş, kalk lan kalk. Fırat, Fırat. Karakol komutanı geliyor, kalk lan.
Ananı s-
Tamam lan tamam.
Oğlum yazık ya.
Kalk lan ya. Kalk. Şşt. Kalk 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 kalk. Kalk. Tekmil ver. Ver tekmil ver. Tekmil ver.
Oğlum şu askerin şu suratı ya. Baksana işte askerlik böyle bir şey. Chat. Şu bakış çok şey anlatıyor. İşte bu yakalandığında burada bu arkadaş üzülmenize gerek yok. Bu benim de surat ifadem bu oluyordu. Senin de bu olacak. Askerliğini otuz sene önce yapmış adamın da surat ifadesi bu. Komutanı görüp yanlış bir şey yaptığın anda surat ifadesi, hepimizin surat ifadesi bu.
Kalk lan ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Kalk. Kalk kalk kalk.
Derya o birinci ayın kutlu olsun.
Kalk kalk. Kalk. Tekmil ver. Ver tekmil ver. Tekmil ver. Lan tekmil versene. İsmini soy ismini söylesene. Neyse ben alırım. Sen dert etme.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu çok yanlış bir hareket ya. Yani bunu videoya aldın sen, nasıl bir komutansın ki bunu paylaşıyorsun orada burada YouTube'a düşüyor bu.
Arkadaşın ismini söylesene. Kim bu? Kim bu?
Okan Koç Malatya.
Kim?
Okan.
Okan?
Koç, evet.
Okan Koç Malatya.
Komutandan özür diliyorum. Videoyu atan kendisi.
Kendisi mi? Ha siktir.
Yani ben prim için çok salaklık yapanı gördüm de sen Nirvana'sın mı oğlum? Sen ağır Nirvana'sın yani.
Instagram'ını falan bile yazmış abi. Yani
Allah yardımcın olsun dostum. Sen bu kafayla Allah yar ve yardımcın olsun bro senin. Samimi söylüyorum sana. Yani insanlar kafayı yemiş ya. Yani ne kadar önemli lan bir like amına koyayım.
Ya
Bir like'ın önemi ne amına koyayım insanın hayatında bu kadar ya.
bu kadar da vizyonsuzluk olmaz ya.
Bugünkü aracımız Fiat Doblo. Satıcı arkadaş hiçbir kazasının işleminin olduğunu söylemiş. Fakat gördüğünüz gibi burada puntolarda işlem var. Ee, şurada da gördüğünüz gibi aynı şekilde devam ediyor. Orijinalinde böyle olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ee, ön tarafta torpido kısmında ufak bir işlem var. Çok önemli değil. Ee, gördüğünüz gibi ön kol direkleri falan ufak bir işlem var. Çok bir dert edilecek bir problem yok. Alıcı arkadaş e, noterde işlemini yaptıktan sonra aklına kurt düşmüş. İlk aklına biz gelmişiz zaten. Getirmiş arkadaş bakalım diye.
çıtır hasarlı.
E, hidrolik direksiyon, otomatik park özelliği var. Aracımız tüplü. Üründe bir sıkıntı yok. Bir tek ön lastik takılacak. Alıcıya şimdiden hayırlı olsun tekrardan.
Böyle bak bak Akif.
Açıyoruz. Vitesi ikiye takıyoruz. Açtım. Vites de taktım.
Tamam.
Bir daha kontrol edelim şöyle. Tamam.
İki de.
Abi bunun için bir halat lazım bize.
Bak araba.
Kara iple olmaz.
<laughs> Araba gitmesin ileri doğru.
Yani halat lazım.
Araba arıza yaparsa Yalçın Koparan sağ olsun.
Ne yapacak lan bunlar?
Bir dakika, nasıl sardın?
Şu şekilde bak. Üstüne bindirmek şart.
Ne yapıyor bunlar?
Arabayı çalıştıracaklar.
Geriden çekeceğimiz için arkaya veriyorsun ipin yönünü, değil mi?
İple arabayı çalıştıracaklar.
Arabayı vurduracaklar mı? İkiye attılar vitesi.
Evet.
Abi ipi çevirerek tekeri çevirecekler işte. Araba İpi çekerek.
Çalışacak mı sence Mehmet? Hadi bakalım.
Çekiyorum.
Çek.
Evet.
Harbiden
Ananı sikeyim. Harbi mi lan? Chat bunu bilen var mıydı?
çalıştı.
İşte bu.
Şu anda çok kerke ikinci viteste olduğu için.
O şeyi de göster. Kimse yok arabada.
Tamam, stop et, bir daha çalıştır.
Tamam, bir daha yapalım.
Debriyaja bas.
Baran hava nasıl? Baran hava nasıl?
Kurban olun bak beş yüz milyon verin ben sana. Bak sen bu TikTok işinden vazgeç. Götüm dondu, Allah kabul etmez böyle şeyi ya.
Son dakikalar ne diyorsun?
Elveda Elizabeth.
Ne diyorsun?
Hani böyle şeyler bana ter- ters arkadaşlar. Yani yanındaki insan senin eşin ya. Ya nasıl bunu söyleyebiliyorsun ki?
Abi o ne?
O benim cüzdanım, kimliğim var, param var içinde.
Han nerede?
Bunu
Abi bir şey söyleyeyim. Senin cüzdanın yok mu?
Bunu yok.
Allah'ını seversen bir daha çıkarsana.
Bunu, bu, bunu bir gün bankada böyle çıkarttım.
Bankada nasıl çıkartıyorsun abi?
Tabii böyle çıkarttım. beş yüz milyon bir para vardı.
Evet.
Karı bile öldü gülme.
Tamam da dayı kanalı kapatacaksın. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi içindekini nasıl alıyorsun?
Kimliğim var. Ka- telefon defterim var.
Ha fermuarım var içinde. İçindekini nasıl alıyorsun?
Nasıl? Te böyle mi? Plastik
Yine Trakyalı amına koyayım.
geçirdik. Böyle bak böyle
Bir numaralı kankim abone oldu.
Metin abi yirmi kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederiz abi. İyi ki varsın.
Anam oğlan oğlan. Ana avradınız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Metin abi beş kişiye daha aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler Metin abi.
Akar aşıkların gözünün yaşı ah ettikçe eritir.
Bu ne lan?
Çık oradan. Ne yapıyorsun? Oğlum kapıyı aç.
Tabanca
Atacan.
Aşağı in, kapı girildi kapı.
Baba kapıyı kilitlemiş yiyor amına koyayım.
Atacan kapıyı aç.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum kapıyı açsana.
Tuna ikinci ayın kutlu olsun.
Ee, Dolabı mahvetmiş.
Baba baba.
Dolar sabah gene aynıydı. Al onu oradan.
Çocukluğumu buldum.
Al oradan.
Baba.
Al. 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 Al.
Helal olsun lan.
Babam ağzına çok astıracağım. Gel. Gel bak.
<laughs> Ay! Gördünüz mü çocuğu?
Ya bak makine ne oldu? Geldim. Bir şey yok çünkü.
Ne yapıyorsun sen?
Gelmiş.
Çorba. Çorba mı yedin sen?
Kurban olurum sana.
Yememiştin ya, az yedim. Az yedim.
Ook even achteraan, want uh, dit uh, accepteer ik niet. Ja, maar dit is ja, dat is job. Ja. En de groeten. Ja. Nee. Nee, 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 nee. Dit, dit is gewoon overdreven. Nee.
Oğlum açma.
Geldim Ankara'ya bugün geldim. Yeri görmeye geldim. Ben de sevdim birini. Baktıma.
Geleceğin pavyoncusu.
Valla.
Ananı avradınız.
Davarın kalkış saati şu an. Keçilere fısıldayan İleri marş! Yürü!
Vay amına koyayım. Ay. Ananı sikeyim.
Geriye dön! Geriye marş!
Nasıl ya?
Oha.
Orada kal!
Şu gördüğünüz limon dalında iki lira altmış kuruş. Gübrenin çuvalı yüz seksen milyon ya. İnsaf be.
Bak bak. Bu çiftçinin hakkını yiyen eşeğin yarrağını.
Evet, ben Efe, oynak Efe. Erkeklere birkaç tavsiyem var. Kızlar nasıl erkekler?
Ha bu çocuk karşıma ilk çıktığında üç gün bütün işim gücüm kötü gitmişti. Amına koyayım oynak Efe. Yapma böyle hareketler, tamam mı?
İyi izle, tekrar yok çünkü kızlar bana gerçekten hasta. Bir, kızlar dans eden erkeklere bayılır. Kızlar kendini şaşırtan erkeklere <laughs> bayılır. <laughs> Bu arada o çiçekleri oraya koydum. Bize gelince alırsın.
Arabanın anasını sikmişsin. Bu arabayı nasıl, nasıl sürüyorsunuz lan böyle? Hayır oğlum, bu arabayı iple gibi sürmezsin. Bu araba, bu arabaları adam gibi sürersin.
Neyi var arabada?
Böyle sürülmez bu araba. Bunun oturan dedi bunu böyle. Ya yatamıyorsunuz sürerken siz. Ya ayıptır oğlum. Ya gün adama ne der ya?
Ya ya ne daha iyi oluyor.
İyi olmaz. İyi. Hayır iyi sen benden iyi mi biliyorsun oğlum? İyi. İyisinin amına koyarım ha.
Babamı gördüm. Bir kere daha izleyeceğim amına. <laughs> İyisinin amına koyarım. Babamın lafıdır. İyisinin amına koyarım.
Alırsın.
Arabanın anasını sikmişsin. Bu arabayı nasıl, nasıl sürüyorsunuz lan böyle? Hayır oğlum bu arabayı iple gibi sürmezsin.
Ne?
Bu araba, bu arabaları adam gibi sürersin.
Neyi var ne arabada?
Böyle sürülmez bu araba. Bunun oturanı bunu böyle. Diye yatamıyorsunuz sürerken siz. Ya ayıptır oğlum. El gün adama ne der ya?
Ya yani ne daha iyi oluyor.
İyi olmaz. İyi. Hayır iyi sen benden iyi biliyorsun oğlum. İyi. İyisinin amına koyarım ha. Adam gibi bunu süreceksiniz, sürün, sürmeyeceksiniz. Siktirin başka bir iş yapın ya.
Tamam.
otuz beş yıllık elektrikçiyim. İlk defa hayatımda böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Telefonum çaldı. Kadının bir tanesi arıyor. Yabancı uyruklu böyle tam da konuşamıyor. Beyefendi dedi elektrikçi mi? Elektrikçi dedim hanımefendi. Beyefendi çok acil dedi gelmeniz lazım dedim. Hayırdır hanımefendi ne oldu? Ya dedi Rusya'dan misafirim dedi geldi kız arkadaşım dedi. Evde de donuyoruz dedi. Üçlü yapacağız dedi. Gelebilir misiniz? Ulan dedim üçlü bizim işimiz. Bindim arabama. Heyecandan ölüyorum ama adrese bir geldim. <laughs> Ananı sikeyim.
Çok kötü. Bu iyiydi işte. Bu iyiydi. Vay amına koyayım. Harbiden bölüm sonu Mario'daki bölüm sonu canavarına benziyor amına koyayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night.